Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çayın kahvenin yanına sadece beş dakikada hazırlayabileceğiniz çikolatalı merenk kurabiye tarifi yapıyorum. Gerçekten dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık harika bir kurabiye. Tarifime geçiyorum. Derin bir kaba iki tane yumurta akı ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker. Köpük kıvamına gelene kadar mikserin en yüksek devrinde çırpıyorum. Eğer güçlü bir mikseriniz varsa çok kısa sürede kıvama gelecektir. Fakat benim gibi emektar bir mikseriniz varsa yaklaşık bir on dakika çırpmanız gerekiyor devamlı. on dakika çırptıktan sonra yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Yani ters çevirdiğimiz zaman, e, akmaması gerekiyor arkadaşlar. Tam da istediğimiz kıvama geldi. Bu şekilde krema kıvamında oldu arkadaşlar. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakaomu ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. İsterseniz bir kaşık yardımıyla da karıştırmaya devam edebilirsiniz. Eğer canınız hemen tatlı isterse hemen beş dakikada hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Gerçekten çok kısa sürede hazır oluyor. Güzelce karıştırdım. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu ben pul çikolata, yani damla çikolata ekliyorum. İsterseniz normal bitter çikolata, sütlü çikolata, her türlü çikolatayla da hazırlayabilirsiniz. Şu an elimde beyaz çikolata olduğu için beyaz çikolata ekledim. Fakat bitter çikolatayla çok daha güzel oluyor bence. Çünkü ben bitter çikolatayı daha çok seviyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine birer yemek kaşığı hazırlamış olduğum merengden döküyorum. İster yuvarlak şekil verebilirsiniz, ister oval. Kaşık yardımıyla şeklini verdim. İsterseniz sıkma torbasına koyup kurabiyelerinize şekilde verebilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet güzel oluyor. Bütün kurabiyelerimi fırın tepsisinin üzerine paylaştırdıktan sonra pişme süresi ve, e, pişme derecesi önemli. yüz elli derecede önceden ısıtılmış fırında ben yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişirdim. Benim fırınım birazcık geç pişirdiği için otuz beş dakika falan beklettim. Siz yirmi beş otuz dakika kadar bekletebilirsiniz. Çıktığında birazcık yumuşak oluyor ama daha sonra sertleşiyor. Şimdi fırından çıkarttım arkadaşlar. Ee, dışı kıyır kıyır olacak. Yani birazcık böyle beze kıvamında. İçi de biraz brownie'msi kıvamında oluyor. Gerçekten kahvenin yanına çok yakışıyor. Ben çok seviyorum. Umarım siz de bu güzel tarifi dener, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, bay bay.